Selamun aleyküm. Hayırlı Ramazanlar. 17 Nisan Pazar. Hayırlı günler dostlar. Akşam da YouTube kanalımızda mezatımız var. Havada da bir tane uçanımız var. Onun da bir tane seferini çekelim. Akşam güzel kuşlar var dostlar. Hazır içinde gözünün önüne gelip sefer yapan kuşlar var. Bilginiz olsun. Kuşumuz da geldi. 5, 6, 7. Akşam saat 21.30'da görüşelim dostlar.